Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yıllara özel köylerden kazandığımız bedava arka planı satın alacağız. O arka plan piksel arka plan olacak. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok mutlu olurum. Zaten abone olmayanların oranını görüyorsunuz. Lütfen destek olmak için abone ol. Siz abone olurken ben de videoya başlayayım. Evet, gördüğünüz gibi burada piksel arka planımız var, bedava, hemen alalım. Hemen seçelim, köyümüz pikselleşsin. Bu arada bu arka planı almıştım, onun videosu da açıklamalar kısmında olur, gidip izleyebilirsiniz. Hemen seçelim ama hayal kırıklığına uğratmasın oyun. On bu ne lan, dalga mı geçiyorsunuz? Normal arka planın pikselleşmiş hali ama birkaç gün böyle kalsın bence. Ama burası güzel olmuş, burayı da katmışlar piksel olarak. Ben de oyundaki tüm arka planlarımı göstereyim, aranızda bilmeyenler vardır diye. Şu an gösterdiğim klasik arka plan herkeste olan. Evet, şu an göstereceğim arka plan orman arka planı, sadece belediye on dörtlerde olan. Buraları hızlandırıyorum, siz bakarsınız. Biraz saldırı yapalım, ordumuz hazır zaten. Buna dalabiliriz, hemen dalalım. İki saldırı yapacağız. Ah be, üçleyemedik, olsun inşallah bir dahaki saldırıda üçleriz. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Buna da dalabiliriz, buna da dalalım.
Oh, I need you closer, I want you and only you.
Keşke üçleseydim ama ikisinden de iki yıldız aldım. Oh be, yıldız bonusumuz da geldi. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Gençler abone olun lütfen, zaten oranı görüyorsunuz. Bıktım abone olun demekten. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Give me something. Give me something.